Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde ekmek tarifimiz var sevgili takipçilerim. Şimdi malzemelerimiz. Burada iki bardak sütümüz var. Bir bardak suyumuz var. Bir bardak yağımız var. Bir tane mayamız var. İki yemek kaşığı şekerimiz var. Bir yemek kaşığı tuzumuz var. İki tane de yumurtanın akı var. Sarısını üzerine. Burada da sekiz bardak unumuz var. Bakalım kaç bardak unumuz gidecek sevgili takipçilerim. Ellerimi de önceden yıkanmışım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Suyumuz, sütümüz ılık. Şimdi boşaltıyorum.
Arkadaşlar Emriyenin mutfağına abone olmayı unutmayın değil mi Emriye Sultan?
Evet.
Videoyu da beğensinler değil mi Emriye Sultan?
Hı hı. Beğenenler az geliyor, beğensinler.
Arkadaşlar videonun öne çıkması için videoyu beğenin.
Tabii beğenecekler ki video öne çıkar. Beğenmeseler videolar öne çıkmaz.
Evet.
Şimdi mayamızı da boşaltıyorum. Şekerimizi de boşaltıyorum. Tuzumuzu unumuzun üzerinden dökeceğim. Şimdi iki yumurtanın akını da boşaltıyorum. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim bunları kenara alayım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, yoğurmaya başlayalım. Şöyle kenara alıyorum. Şu yüzüğü de çıkaralım. Bu yüzüğüm çıkmıyor, bunu çarpmayacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi yoğurmaya başlayalım.
Ne yemeği bunun ismi Emriye Sultan?
Ekmek tarifi.
Neli ekmek tarifi?
Yani mini, minicik ekmek tarifi.
Minicik.
Evet, mini, minicik.
Minik kuş mu?
He, minik kuş.
Babaanne ben video atabiliyor muyum?
Şimdi sen atamıyorsun çünkü YouTube sana ceza verdi.
Bir hafta zannediyorduk. Kaç haftaymış?
İki hafta. İki hafta sana YouTube ceza vermiş.
Eğer bir daha babaanne telif yersem üç hafta olacakmış.
Ama şey yapmayacağım. Sen de düzgün videolar at. Ahmet, YouTube'a karşı güzel videolar at.
Arkadaşlar benim kanalım Eğitim Oyun Elimde. G T A yazarsanız kanalıma direkt girebilirsiniz değil mi Emriye Sultan?
Bismillahirrahmanirrahim. Tabii. Lütfen kontrollü ekleyelim unumuzu da.
Eklemezsek ne olur Emriye Sultan?
Eklemezsen ya cıvık olur ya sert olur.
Durduralım mı?
Durdur Ahmet.
Şimdiki işlemimiz nedir Emriye Sultan?
Sen şimdiki işlemimizde <coughs> Hamurumuzu yoğurdum, mayalamaya bırakacağım. Hafif ele yapışan bir hamur oldu, ununa göre de değişir. Eğer <coughs> hamurunuzda eğer şey olursa, sert olursa azıcık su atabilirsiniz. Yok zaten bu kıvamda olursa da atmaya gerek yok. Ununa göre de değişir, yumurtasına göre değişir. Yumurta küçük olur, büyük olur. Ona göre de değişebilir sevgili takipçilerim. Şimdi ben <clears throat> bunun üzerini örteceğim. Mayalamaya bırakacağım. Zaten şimdi bu çabuk ekşir, hava sıcak. Mayalandıktan sonra da görüşürüz sevgili takipçilerim.
Durduralım mı?
Durdur Ahmet.
Açtım. Şimdiki işlemimiz nedir Emriye Sultan?
Şimdiki işlemimizde hamurumuz mayalandı. Çok da güzel iki katı oldu sevgili takipçilerim. Şimdi bir havasını alalım. Şöyle bir havasını alalım. Çok güzel de hamur olmuş. Muhteşem bir hamur olmuş.
Babaanne bu ekmekten kaç kişi yiyebilir?
Herkes yiyebilir.
Altı kişilik yerler mi?
Yiyorlar, yiyorlar. Güzel. Yani herkese yeter bu hamur. Evin insanı hepsine yeter abi. Yeter de artar da. Şimdi durdur Ahmet şeyi. Şimdi şöyle ufacık ufacık bezeler alıyorum. Şöyle. Şöyle tepsimizin içerisine koyuyoruz.
Şimdiki işlemimiz nedir Emriye?
Şimdiki işlemimizde bezelerimizi alıyorum. Şöyle küçücük küçücük bezeler alıyorum.
Babaanne bu kimseyi doyurmaz ki. Küçük bunlar.
Evet, biraz aralıklı koyayım ki hani e, tepsi mayası yaparken birbirinin içine girmesin.
Bunlar çok küçük değil mi babaanne?
Böyle küçük olacak bu. Buna fazla iri olmayacak bunlar. Hani peynirli de yapabilirsiniz. Ben sade yapıyorum. Bunu peynirli de yapabilirsiniz. Yani her çeşit yapabilirsiniz. Ben sade ekmekliye yapıyorum. Şöyle ufacık ufacık. Hafif una batırıyorum çünkü biraz yumuşak olduğu için hafif una batırıyorum, fazla değil.
Durduralım mı?
Durdur Ahmet. O tepsimiz küçük geldi sevgili takipçilerim. Tepsimizi değiştirdim.
Şöyle küçücük küçücük alıyoruz. Durdur Ahmet.
Aç mıyız babaanne?
Aç Ahmet, aç. Şimdi yaptım, bitirdim sevgili takipçilerim. Çok güzel oldu ekmeklerimiz. Şimdi ben bunu mayalamaya bırakacağım sevgili takipçilerim. Zaten ben yapmada çoğu mayalandı. Üstünü örtüyorum, mayalatmaya bırakıyorum. Bir on dakika kadar mayalatacağım. Mayaladıktan sonra görüşürüz.
Durduralım mı?
Durdur Ahmet.
Şimdiki işlemimiz nedir Emriye Sultan?
Şimdiki işlemimizde yumurtasını süreceğim. Yumurtanın içine de bir tatlı kaşığı süt koymuşum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, yumurtasını sürelim.
Hava nasıl Emriye Sultan?
Hava çok sıcak. Hava bugün kırk derece sıcak. Çok sıcak Ahmet, çok. Hemen de sıcaktan görmüyorsun, hemen on dakika çekmeden hemen kabardı. Sıcak çünkü. Hava çok sıcak. Havasını söndürmeden sürelim. Zaten yapmadayken kabardı bunlar. Ezanımız da okunuyor, ikindi ezanımız.
Kanala abone olup like atmayı unutmasınlar değil mi Emriye Sultan?
Tabii ki yani like atmasalar videolar öne hiçbir zaman çıkmaz. Boşa çalışmış oluyoruz. Çünkü videolar öne çıkmıyor. Atmıyorlar. Yani ne oluyor atan da ki bilmiyorum ki.
Vallahi arkadaşlar ben şu an video atıyor olsaydım bayağı abone toplardım.
Elbet toplardı.
Hep böyle
Sana geliyorlar ama sana abone geliyor da bize gelmiyor.
ben telif yediğim için.
Kıskandıkları için bana abone olmuyorlar.
Ben hiç kimseye gitmedim. Hiçbir zaman hiç kimseye gitmedim.
Asıl gitmeyeceksin kimseye işte. Yani gelmesinler ne de git.
Bana mecbur gelecekler babaanne, çünkü benden bilgi alıyorlar.
Tabii.
Senden de bilgi alıyorlar. Ama senden yemek öğreniyorlar doğrusu.
Tabii.
Yemek de fazla gereken bir şey değil.
Yemekte yemek olmasa insanın karnı doyar mı Ahmet?
Öyle demedim. Kimse aratmıyor yani yemek.
Ee, Şimdi durdur Ahmet. Şimdi yumurtasını sürdüm. Susamını da dökeceğim üzerine. Şöyle biricik biricik. Azar azar. Birer e, ikişer lokmalık ekmek yani böyle. Birini orta kırarsın, iki lokma ağzına atarsın, yersin. Şöyle çevirelim.
Durduralım mı Emre?
Durdur Ahmet. Şimdi önceden ısıtılmış fırınımıza vereceğim sevgili takipçilerim. Piştikten sonra da görüşürüz. Ekmeklerimiz çok güzel oldu sevgili takipçilerim. Çok da muhteşem oldu. Çok da güzel oldu vallahi. Bir tanesini kırıp bakalım ama sıcak. Açık biraz soğusun da ondan sonra. Altları da çok güzel oldu sevgili takipçilerim. Çok muhteşem oldu. Çok da güzel oldu. Şöyle tutayım, kırayım. Çok sıcak. Çok güzel oldu içleri de sevgili takipçilerim. Çünkü sıcak olduğu için elime alamıyorum. Çok sıcak, çok da güzel oldu. Hiç olmazsa bir on dakika, on beş dakika durduracaksın ki e, soğuya da bakasın, durduramadık. Vaktimiz yok. Ekmeklerimiz servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Emriyenin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun sevgili takip.